Birçok firma genellikle ürünleri piyasaya çıktıktan sonra e, ya da hizmet sektöründe ise bu hizmetleri tüketiciyle buluşturduktan sonraki aşamada marka tescili için gerekli adımları atıyor, marka koruması için. E, fakat bu çoğu zaman geç atılmış bir adım olabiliyor. Neden? Çünkü bir markayı kullanmak demek, bir ürünün üzerinde e, bunu ticaret esnasında kullanmak ya da bir hizmetle ilişkilendirerek kullanmak demek. Aslında bilmeden bir başka hak sahibinin, daha önceki tarihli bir marka tescil sahibinin haklarını ihlal etmek anlamına gelebiliyor. Bu riskten arınmak için e, biz marka vekilleri olarak firmalara daha piyasaya çıkmadan önce, e, markalaşma süreci devam ederken, marka bulma süreci devam ederken, bu genellikle isim bulmak e, olarak da adlandırılır. Daha bu süreçteyken bazı önlemlerin alınması ve bazı araştırmaların yapılmasını e, öneririz. Burada yapılması gereken şey, e, e, markayı hangi ülkede kullanacaksak, bu sadece Türkiye ile sınırlandırılabilir bir şey değil çünkü. E, fakat Türkiye için konuşuyor isek, Türk Patent ve Marka Kurumu nezdinde bir e, araştırma yapılmasının e, her zaman daha faydalı olacağı yönünde bir tavsiyedir. E, marka araştırıldıktan sonra eğer ki bulunulan tarihten daha önceki tarihe e, sahip bir başvuru yoksa, e, markanın aynısı ya da benzeri için bunu söylüyoruz. E, o zaman risk minimumdur deyip e, piyasaya çıkmak için marka ihlali anlamında e, çok ciddi bir riskin olmadığını belirtebiliyoruz. Dolayısıyla marka başvurusunu yapmadan önce, piyasaya çıkmadan önce aslında bir araştırmanın yapılması çok mühim. E, yapılmadığı takdirde nelerle karşılaşılıyor? E, en çok karşılaşılan sıkıntı şu: e, bu markaya benzer ya da bu markayla aynı olan bir başka hak sahibinin e, daha sonradan çıkan, piyasaya çıkan markayı tespit edip ona karşı başlattığı hukuki e, aksiyonlar sonucunda e, belki de ürünlerinin piyasadan toplatılmasına kadar giden e, olumsuz bir sürecin içinde bulunma riski e, ortaya çıkıyor. E, bu noktaya gelene kadar yapılan tüm e, masraflar, yapılan yatırımlar boşa gidebiliyor. E, dolayısıyla hiçbir firma sahibinin aslında bu noktaya gelmemesi için çok basit önlemlerle e, bir marka vekiliyle çalışarak, ona danışarak, gerekli önlemleri alarak piyasaya çıkması çok daha sağlıklı oluyor. Burada firmaların genellikle yoğunlaştığı, odaklandığı şey pazarlama amaçlı faaliyetler, reklam amaçlı faaliyetler, akılda kalıcı bir marka bulmak gibi e, noktalar oluyor. Fakat bunlarla beraber bahsettiğim e, süreçleri de yürütmek en sağlıklı ticareti yapmak adına e, her anlamda e, önemli bir nokta. Sadece Türkiye için konuşmayalım. Burada e, ihracat yapan bir firmaysa aynı şey ihracat yaptığı ülkeler için de geçerli. Eğer belli ülkelere ürününü gönderiyorsa ya da gönderecekse bu ülkelerde de yine marka vekilleriyle, oradaki marka vekilleriyle çalışarak ya da yine Türkiye'deki bir marka vekili kanalıyla bu çalışmayı yaparak markasının o ülkelerde daha önceden kullanılıp kullanılmadığını ya da tescil için başvurusunun yapılıp yapılmadığını tespit etme şansı var. Çünkü her marka kendi bulunduğu ülkede, kendi tescil edildiği ülkede korunur. Türkiye'de bir tesciliniz varsa bu aynı markayı Almanya'da da kullanabilirsiniz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla her ülke için, ticaret yapacağınız her ülke için bunu yapmakta fayda var ve daha markalaşma sürecindeyken yapmakta çok büyük fayda var.